Kızılcık Şerbeti izlenme rekorları kırmaya devam ediyor. Özellikle Abdullah Bey ve Alev'in birlikteliğinden sonra reytingler oldukça yükseldi. Gerçek hikayenin dışına çıkan senaryoda yaşanacak bir gelişme var. Gerilimi tartışmayı fazlasıyla gösteren dizide Kıvılcım'ın rehin alınma sahnesinin haricinde silahla ilgili ciddi bir sahne olmadı. Çok yakında aileden birinde silahlı tehdit veya vurulma sahnesi göreceğiz. Aynı zamanda Pembe'nin de tesettürlü halinden vazgeçeceğinden çok konuşuluyordu. Aldığımız bilgiye göre bu durumunda yaşanması yakın diyebiliriz. Ayrıca kimse Alev'e bu konuda destek olmaz iken Kıvılcım destek olacak. Kızılcık Şerbeti'nin diğer bölümüyle ilgili gelişmeler oldukça videosu gelecek dostlarım. Kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.